Hollanda'da çalışıyorum, gece notlarımı, çalışmalarımı bitiriyorum. Çalar saatimi kuruyordum, mutlaka sabah namazına kalkayım. Çalar saati öyle kuruyor, hazırlıyordum ki bir sabah namazına yarım saat kala beni uyandırsın. Temizliğimi yapayım, abdestimi alayım, Kur'an'ımı okuyayım ve ondan sonra namaz kılayım. Hakikaten sabah ezanına, tabi orada ezan mezan yok, gayrimüslim ülke. Ezan demeyelim de sabah vaktine yarım saat kala çalar saat çalıyordu ve ben kalkıyordum. Kalkıyordum, önceleri anlayamadım. Caddede, çarşıda, ana caddede bir uğultu, bir gürültü, bir harıltı, korkunç bir hareket. Ne oluyor diye merakla ilkin baktım. Vallahi sabah namazına daha yarım saat kala yüz binlerce insan sokaklara dökülmüş, hepsi işinin başına gidiyor. Allah şahit bunları görmüşüm. Sabah namazına yarım saat kala gayrimüslimler işin başına gidiyor. Müslümanım diyenler sabah saat ona kadar işinin başına gelmiyor. Allah kafirlere mi verir, bu ahmak Müslümanlara mı? Varın siz söyleyin. Çalışmayan milletlere Allah'ın vereceği bir şey yoktur. Çok, bakın ayet-i kerimenin manasını söyledim. Gayrimüslimler sekiz saat çalışıyorsa, Müslümanların on sekiz saat çalışması lazım. Hem maddi hem manevi. Hayata hakim olmamız lazım. Silahlarımızı kendimiz yapmamız lazım. Uçaklarımızı kendimiz yapmamız lazım. Eğer vatanımızı savunacaksak, eğer ırzımızı ve namusumuzu savunacaksak, eğer şu Bosna Hersek katliamı, Bosna savaşları Müslümanların gözünü açmadıysa, o Müslümanların gözleri tamamen kör demektir. Bakın Boşnakların haline bakın. Irzları çiğnendi, namusları çiğnendi, vatanları çiğnendi, memleketleri çiğnendi. Silahları yok, silahları yok, silahları yok. Silahsız bir Müslüman millet beş para etmez. Silahı olmayan, silah fabrikaları olmayan, silah sanayi olmayan, nükleer enerjisi olmayan, atomu bulunmayan Müslüman, Müslümanım demesin. Ben ırzımı, namusumu korurum demesin. İşte Bosna, işte Çeçenistan, işte görüyorsunuz Azerbaycan, işte görüyorsunuz Filistin, işte Keşmir, işte Afganistan, görmüyor musunuz? Daha da mı uyanmayacaksınız? Daha da mı fark etmeyeceksiniz? O halde mümin kardeşlerim, Müslüman kardeşlerim, Allahu Teala'nın Müslümanlara ikram ettiği, ihsan ettiği bütün nimetlerden istifade etmek insan olarak hakkımızken, şu boşlukları dolduralım, boş yerleri dolduralım, bakmayalım. Boş yerleri dolduralım, ezan bitmek üzere. En tabii gıdalardan, nimetlerden, zinetlerden, kıymetlerden, havadan, topraktan, sudan, cevherlerden, atomlardan, moleküllerden, her imkandan faydalanmak hakkına sahip olduğumuz halde niçin faydalanamıyoruz?
Bunları Allah mı yasakladı? Haşa. Fakirlik bizim kaderimiz değildir. Bir insan çalışmasa, otursa, beklese, Allah rızkımızın kefilidir dese, Allah yarattığı insanların rızkını verecektir amenna dese, otursa, rızkını aramasa, çalışmasa, çabalamasa, gayret etmese, Ya Rabbi rızkımı gönder de sen rızkıma kefilsin, sen rızkıma vekilsin diye oturduğu yerde rızkını beklese de rızık gelmeyip acından ölse, bu adam cehennemin ortasına kadar gider. Niye? Çalışmak farz, gayret etmek farz, aramak farz, işin esbabına tevessül etmek farz, toprağı eşmek, gayret etmek, sebeplere yapışmak, uğraşmak, mesai harc etmek, enerji tüketmek farz. Oturup beklemek var mı? Ben şahsen alemi İslam dedikleri ismi olup da kendisi olmayan alemden utanç duyuyorum. Bir Müslüman hoca olarak alemi İslam'dan utanç duyuyorum, yüzüm kızarıyor. Öyle bir sisteme, öyle bir rejime, öyle bir idareye mahkum olmuşuz ki görüyorsunuz. Cumhuriyet kurulalı yetmiş iki sene olmuş. Bakın Avrupa'nın neresindeyiz? Hiç olmazsa gayrimüslim dediğimiz, ehli küfür dediğimiz Avrupalılar dünyalarını mükemmel hale getirmişler. Dünyaları tamam. Trafik düzeni, ekonomik düzen, siyasi düzen neyse, her türlü maddi düzen, her türlü imkandan, yer altından, yer üstünden, havadan, sudan, karadan faydalanıyorlar. Her nimetten faydalanıyorlar. Dünya nimetleri bakımından mükemmel hale gelmişler. Avrupalıların dünyası tamam. Bundan daha mükemmeli olamaz. Ama Avrupalıların ahireti yok. Ahiret diye bir şey yok. Biz Müslümanlara, yeryüzündeki Müslümanlara bakın. Yeryüzündeki Müslümanlara bakın. Bir de gayrimüslimlere. Gayrimüslimlerin dünyası mükemmel, dünyası tamam, ahireti yok. Müslüman ülkelerin ne dünyası var, vallahi ne ahireti var. İkisi de felaket. Bakın Türkiye'ye, dünyamız felaket, ahiretimiz bundan daha beter olacaktır. Bizim ne dünyamız ne ahiretimiz var. Hiç olmazsa Avrupalıların dünyası var. Her istediğini alıyor, her istediğini yapıyor. Havada geziyor, denizde geziyor, karada geziyor. Bir gavur Amerikalı, bir veled-i zina Amerikalı geliyor. Cüzdanından bin Amerikan doları çıkıyor, çıkarıyor. Bin Amerikan doları bizim paramızla kırk sekiz milyon ediyor. Her meyveyi alıyor, her yemeği yiyor, her otelde yatıyor, her plajda geziyor, her işi yapıyor. Sen cebinden bin Türk lirası çıkarttığı zaman her iş yapmak şöyle kalsın, beni kınamayın, beni bağışlayın. O bin lirayla gidip sen işini değil, çişini bile yapamıyorsun tuvalette. Müslüman böyle mi olmalı? Müslümanın parası böyle mi olmalı? Müslümanın ekonomisi böyle mi olmalı? Müslümanlar hacca bile, Müslümanlar Beytullah'a bile şimdi Amerikan dolarıyla gidiyorlar. Amerikan doları yükseldi mi hac pahalanıyor. Dolar düştü mü hac ucuzluyor. Böyle ibadet olmaz, böyle Beytullah olmaz. Kafirin parasıyla Beytullah'a gidilmez. Hani senin paran, hani Türk parası, hani Müslümanın parası? Ben utanç duyuyorum. Hacca giden hacılardan utanç duyuyorum. Dolarla hacca gidiyorlar, dolarla Arafat'a çıkıyorlar, dolarla Beytullah'a gidiyorlar.
Allahu Teala bu akibetten Müslümanları halas eylesin. iki bin yılına ulaşmadan dünya Müslümanlarının birleşmesini Cenab-ı Hak nasip eylesin. iki bin yılına ulaşmadan Kur'an'ı Cenab-ı Hak alemi İslam'a hakim kılsın. Yeryüzü Müslümanlarını birleşerek, uzlaşarak, anlaşarak yeryüzünde tesiri olan, eseri olan, güçlü olan bir İslam alemine Rabbim bugünkü Müslümanları İslam alemi haline gelmeye muvaffak eylesin inşallah. Hak Teala cümlemizin kusur ve günahlarını